Vallahi on iki tane kartı varmış galiba, anlamadım. Ya kartı siliyor yüklüyor bir şeyler yapıyordu galiba ya. Öyle bir ince muhabbeti var onun. Ha, telefondaydın. Babacım ışınlandık. Sneak C'ymiş. Tamam mı? Quick slot. Eşyamız şu an yok zaten. Ee, shift koşma. Ha, bu işaretleme. Mouse üç. İşaretlemiyor. Olur. Hata var oyunda. <laughs> Nasıl ya? Twitch'in sahibinin Amazon olduğunu bilmeyen var mı? Oğlum ben ben Apple zannediyordum amına koyayım. Ayıp ya. Türkçe yapsana onu. Nasıl? Türkçe var mı oyunda bakayım. Doğru, Türkçe var, Türkçe yapalım oğlum. Ya tamam, İngilizcem çok iyi de şimdi yani şey yapmayalım, test etmeyelim. <laughs> Türkçe yok mu kanka oyunda? Bir dakika. Game items. Türkçe yok arkadaşlar galiba. <laughs> Geçmiş olsun. Ben çeviririm, sıkıntı yok. Siz güvenin bana. İyi çeviririm. Samsung kardeşim. Xiaomi değil miydi ya Twitch'in sahibi? Ha, yama yaparsam. Kanka çok gerek var mı ya? Yamalık mevzuya. Kapatıp açacağım yoksa da. Bir de ben oyunu indirmediğim için ben nasıl yapacağım kanka onu? Baba evler var ha, bak bakayım. Dur. Nasıl çıkacağız biz buradan? Şöyle. Zıplasana oğlum. Bug Simulator amına koyayım, çıkmıyor. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım amına koyayım? Kanka patladık galiba. <laughs> Ha, hırsızlık yapacağız yani, anladın mı? Değil mi? Yine gerek var. Dur, burada bir şey var. Bunu alalım. Acaba kıracağız mı orayı? Geriye mi gitsem acaba? Ha, sanırsam biz burayı kıracağız arkadaşlar. E benim aldığım şey nerede amına koyayım? Nereye gitti o? Ha bak böyle şey var bak. Sağa sola bakabiliyoruz. Oğlum nereye soktuk onu ya? Bende şey vardı. Crow var işte, o levye vardı baba. Levyem nerede oğlum? Aga levye nerede aga? <laughs> Oğlum levyem kayboldu. Abi bir dakika. Envanter nerede kanka? Tamam burası envanter değil mi? I bas. Ha böyle mi alacağız lan onu? Tamam tamam. Quick slot. Oğlum desene ama. Kekoyuz oğlum, bilmiyoruz daha bu oyunu. Kültürsüz bir hırsızım. Tamam aldım. Bak bunu böyle kıracağım galiba. İndirdim vallahi. Tamam. Oğlum adam da boyu uzun galiba.
Ama kırarsak duymayacaklar mı? Tamam evet kanka kır diyor ya. Kırıyorum amına. Kırdım. Ha, open ha hold E. E'ye basılı tutarak açacağız kanka. Çok duyulmasın diye galiba. Aynen. Ee, climb de E kanka. Tamam. Eve girdik arkadaşlar. Evdeyiz. Ha F ile ışığı açıyor. Açıyor. Oğlum ya aramasana Allah'ın belası. Arama. Duyacaklar.
Uh, good job. Time to redistribute a little wealth.
Arayıp arayıp duruyorsun. Hiç duymadılar ama camı kırdık. Bu neymiş? Bunlar... Ha çalacak eşyalar. Tamam. Ulan ne yapayım, çaydanlık aldık ya. Fakir hırsız ha. Ha ma- ulan manitam bu kadar aramıyor ya. Ayıptır ya. Şimdi bir dakika. Hmm, tamam. Ne diyor? Anladım hocam. Anladım hocam. Tamam kapat. Ha, tamam. Bu ne demek? Ha kilitli diyor. Tamam bu kilitli. Bu açık mı? Bu da açık. Dur şunu açalım ya. Sen burayı gösteriyor. Dur. Yavaş açacağız. Kanka her yere bakmam lazım. Tamam. Şu an çalmaya başlıyoruz değil mi artık? Bakayım. Çalacak bir şey. Ayakkabı, ayakkabı çalayım lan. Bu Nike mı bunlar? Nike mı? Reebok'a benziyor ama. Ha bak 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 bak. Açtık. Buralar boş. Çekmeceler var aynen aynen. Böyle bak E basılınca yavaş açıyormuşuz. Boş, bu da boş. Artık bir şey gelsin ya. Aa, ayıp ya. Ulan hiçbir şey bırakmamışlar ha. Şuna bakayım. Kanka bu ne ya? Evde bir şey kal. Bizi burayı soymuşlar galiba ha. Tamam bu varmış. Bunu alalım. Bizden önce bir hırsız daha gelmiş galiba. Bunu kapat. Aşağıdaki çekmece de değil değil mi? O da çekmece galiba. O da çekmece. Aa para buldum. on beş dolar. Para buldum para. Yiğit. <laughs> Ayakkabı yurt dışında para etmiyor. Bize göre biz Türk hırsızız o yüzden. Yine ayakkabı çıktı. Alamıyoruz bunu. Bu da var da dur şunu kapat. Evde kimse yoksa ya ama kanka belki de vardır yan odada falan çıkmaz mı? Dur bakayım. Ev boş galiba kanka. Ha buradan da buldum. Bunu da al. Oh. Ya yine ananın.
Time to bail, man. Get in the
Ha turtle oldu. E kanka temin var da insan.
with that crowbar.
Yakaladı bizi. Ne diyor? Time to bail mı? Tamam. Toplayayım mı kanka bunları da? Hani şeydi eğitim diye. İşe yarar mı?
Ya neyse ya şey yaptım kanka, ben şu an eğitim olduğu için şey yapmıyorum. Normal oyuna başlayalım. Ha kadın bakıyordu bize, yakalandı iki defa. Ha, arabaya git diyor. Tamam gideyim. Koş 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 koş. Arabayı mı çalacağız yoksa bizim arabamız bu? Tamam bin. Winnie galiba, biz galiba gayiz, Winnie de sevgilimiz. Nasıl yapacağız? Ha bu neymiş? Ha bunları şu an dızlıyoruz değil mi? Ne diyor? Ee, unwanted attention from other people. Ha şey diyor. Tamam ışığı kapat diyor. Yakalanma diyor şey diğer insanlara. Yok lan bizim karakter keldi oğlum. <laughs> Aha, gidiyoruz mu? Ha lokasyon dışına git diyor. Kaçacağız yani, uzayacağız. Uza uza. İşaret yok. Ya bu lokasyondan k- uzaklaş diyor galiba anladığım kadarıyla. Ha, arıyorlar bak şu an. Bak dış, map'e baksanıza. Map'te aranıyoruz. Haritadan çıkayım mı? Tamam kanka çıkıyorum. Oğlum biliyorum lan İngilizceyi. E şimdi ben buna denk gelsem yakalar mı acaba bu? Evet bak göç açılarını gösteriyor. Böyle gideceğim o zaman. Yanlayabiliyoruz mu kanka? Ova yanlama varmış ha. Ben şuradan bir yanlarım. Aha tamam bulduk. <laughs> Aranacak bir şey de çalmadık ki. <laughs> Tamam. Oha, bu adam tam hırsız ya. Bak A aldım. Of. Tamam. Sıfır diyor. Alırım o zaman sıfır. Solun hepsini. Alayım kanka sıfır diyor ya. Alıyorum.
Great. Now, go to your car.
Ha arabana git diyor. Tamam. Gidelim arabamıza. Evet arkadaşlar bu dızcılık simulator. Tamam koş arabaya. O araba da bir araba almamış kendine ya.
Go hawk your loot at the pawn shop first. You'll need empty pockets at Q one oh nine.
Ha go up Pawn shop'a gideceğiz arkadaşlar. Tamam. You need empty pockets. Ha, boş paketlere ihtiyacımız varmış sanırsam. Öyle bir dalga. Bin arabaya. Arabaya da yavaşça binmeyelim yani, bizim arabamız sonuçta. Çalıştır kardeşim. Heh tamam buraya gideceğiz.
Hırsızlık mı? Ayıp, ben İmam Hatipliyim çık. <laughs> Kardeşim seni bozar bu yayın. Abi evdeki herkes uyudu bu saatte, iyice psikolojim bozuldu. Benim de beş saat uyudum. Niye oğlum? Niye psikolojim bozuldu ki? Az uyumuşsun. Diyelim kardeşim. Selamun aleyküm. Dayıcım e, bana e, empty pockets please. Anlamı. Bu ne? Ha bu ne? Büyük, ha, büyük eşyalar. Ela'cığım selam, hoş geldin. Mutlu musun? Allah Allah, başımıza taş yağacak. Ne haber?
Selamünaleyküm.
Dayı. Sen ha şey diyor. Tamam, adama satacağız galiba dayıcım. E, no, no items diyor baba. Burada ne var? Çalayım bunu ama. Emre'cim hoş geldin. Ne yapıyorsun? Kardeşim bu dızcılık simülasyon oyunu. Güzel bir oyun. yedi sekiz lira mı neymiş şeyde Steam'de. Ha, arabada doğru lan. Doğru, bizim işte arabadaydı. Doğru doğru, pardon. Özür dilerim. Unuttuk onu. Eğitimdekiler de tabii dahil. Abi bunu satmayayım bence. Satayım mı kanka bunların hepsini ya? Bunları bunlar kalsın kanka. Şunları değil mi? Bunlar bize lazım. Hani flash lazım. Fener lazım. Crowbar lazım. Ya iyi dızcıyız ya. Tamam kanka, bunları şey yapıyorum. Kolay gelsin Yiğit'ciğim. Görüşürüz, öpüyorum. Çaldığı şeyleri satacağın yerden de bir şey çalmazsın. <laughs> Ya ben işte öyle bir hırsızım, anladın mı? Satacağım yerden bile çalarım ya. Ama sonra satacak başka yer olmam gerekiyor. O da sıkıntı olur. Tamam. Ay beni...
Time for Greenview one oh nine. Get me that T V and don't pawn it off.
Ha. Şey diyor. E, bana diyor televizyon getir diyor. Tamam mı? Ama diyor galiba televizyon satma dedi, değil mi? Doğru mu anladım? Ama İngilizcemiz de iyi ya. Vallahi kültürlü adam. Şuraya gideceğiz evet. Türkiye İran sınırında da deprem olmuş. Ciddi misin sen? Kaç şiddetinde Mucizeciğim? Ee, tamam. yüz dokuz diyor ya. yüz dokuzuncu caddeden mi çal- şey e, evden mi çalacağız? dört mü? Ne story'si attın lan? Ela'cığım ne oldu bu kadar sevinçlisin ya, anlat bakayım. yüz dokuz burası. Dur buradan gideceğiz. Evet evet, bu sene harbi çok deprem var ya. Bizde de ilk bize girdi İzmir'de. İlk biz yaşadık. Arabayı şöyle bırakayım mı ya?
Kanka peki gündüz gündüz çalınır mı ya? Bu akşam çalmamız gerekmiyor mu? Yani böyle bu kadar insan varken de hırsızlık yapılır mı sence? Ne diyorsun? <laughs> Dur kabada bizim arabayı çalmasınlar bırakayım. Hırsızlık simülasyonunda oy- <laughs> oynayıp arabası çaldıran ilk ben olurum büyük ihtimalle. <laughs> Büyük rezillik olur yani. E, olan ve hissetmen de mucize bu arada. Araba mı çaldık kardeşim, nasıl? Yüzeyde kimse yok diye bir tip geldi oradan. Flörtümle buluştuk e, falan, çok tatlı bir çocuk ya, yiyeceğim. Hayırlısı olsun canım, güzel. İnşallah yarın da mutluluğum demezsin. Vallahi şabalığa vururum ondan sonra. <laughs> Tamam. dört değil üç yedi ya. üç yedi de alamazsın da kardeşim. Biz geçen kaç yedik ya deprem? Bizim deprem bayağı sağlamdı. Yani üç yedi ne ama bizim üç yedi böyle gün içinde öyle oluyor. Hani uyurken mesela şey oluyor İzmir'de. Hani sağ olsun deprem bizi böyle bir rahatlatıyor. Böyle masaj koltuğu gibi oluyor, anladın mı? Daha rahat uyuyor zaman koyayım üç yedi olunca. Ondan bir şey olmaz yani, sıkıntı yok. Alışırlar. Çöpte ne var lan? Ha böyle içine, aa içine giriyorum.